Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz ve en önemlisi sağlığınız yerindedir. Bugün videomuz iki bölümden oluşuyor. İlk bölümde fotoğrafta daha fazla renk ve detaya ulaşabilmek için bir yöntem paylaşacağım sizlerle. Beğeneceğinizi düşünüyorum. İkinci bölümde ise size sürprizlerim olacak. Merak ediyorsanız hadi buyurun. Hepimizin bildiği bir yöntem var. H D R yani High Dynamic Range fotoğraf. H D R fotoğrafı özellikle dinamik aralığı genişleterek parlak bölgelerde ve karanlık bölgelerde detay almak için kullanıyoruz. Eğer kantarın topuzunu kaçırmaz ve H D R fotoğrafı örnekteki gibi heder etmezsek genelde iyi sonuçlar da alıyoruz. Bugün sizlerle paylaşacağım yöntem H D R tekniğini kullanıyor. Ancak standart bir H D R'den öte her bir kanal için otuz iki bit detay almamızı sağlıyor. Standart H D R uygulamalarında on altı bit veya sekiz bit detay alabilirken burada alacağımız otuz iki bit detay fotoğrafın çok daha fazla renk tonu içermesini ve parlak olmasını sağlıyor. Bu yöntemi kullanmak için minimum iki ya da üç fotoğrafa ihtiyacınız var. Diyelim ki üç fotoğrafınız var. Bu fotoğraflardan birisi nominal değerlerde pozlanmışken bir diğeri artı yani fazla pozlanmış, sonuncusu da eksi yani az pozlanmış olmalı. Şimdi bilgisayarımıza dönelim ve bu üç fotoğrafı Photoshop'ta açalım. Nominal pozlanmış, artı pozlanmış ve eksi pozlanmış üç tane fotoğrafımı Lightroom'da seçmiş durumdayım. Ve bunları Photoshop'a alacağım. Ancak siz Lightroom kullanmıyorsanız doğrudan Photoshop'ta açmanız da mümkün. Bunu da biraz sonra göstereceğim. Bu üç fotoğrafı seçmek için Command ya da Kontrol tuşuna basarak hepsini seçili hale getiriyorum. Sağ tuşa basarak açılan menüde Edit in seçeneğine geliyorum ve açılan alt menüde de en alttan bir yukarıda Merge to H D R Pro in Photoshop seçeneğine geliyorum. Bu seçeneği tıkladığımda Lightroom'dan bu üç fotoğraf Photoshop'a taşınıyor ve katmanlar halinde bir araya getiriliyor. Daha sonra Photoshop bu üç katmanı hizalıyor. Yani herhangi bir kayma varsa onları gideriyor ve H D R Pro ortamında açıyor. Bakın aşağıda artı bir pozlamalı, nominal pozlamalı ve eksi bir pozlamalı fotoğraflarımız var.
Fotoğrafımız otomatikman H D R hale getirildi. Sağ tarafta da bu H D R hale getirilmiş fotoğrafımızın üzerinde herhangi bir düzenleme yapmak istersek bu düzenlemeleri yapabileceğimiz seçeneklerimiz var. Biz fotoğraflarımızı burada herhangi bir şekilde işleyebiliriz. Ancak bizim ulaşmaya çalıştığımız yer burası değil. Onun yerine şurada gördüğünüz mod seçeneğini açtığınızda sekiz bit, on altı bit ve otuz iki bit seçenekleri var. otuz iki bit seçeneğini seçtiğimde bütün işleme seçenekleri ortadan kalkıyor. Hemen aşağıda tonlamayı Adapt Camera Raw'da tamamla seçeneği var. Bu sizde tıklı değilse tıklamanızı rica ediyorum. Yukarıda Remove Ghost seçeneği var. Bu da üç fotoğraf arasında çok küçük hareketlerle de olsa hareket netsizliği yaratan objeleri ortadan kaldırmamızı sağlar. Rüzgar esmiş olabilir. Modeliniz çok ufak kımıldamış olabilir. Bunları ortadan kaldırmamıza yardımcı olacak bir seçenek. Kullanmakta fayda var. Bunu tıkladığınızda aşağıdaki üç fotoğraftan bir tanesinde yeşil yanar. Hangisini referans alarak bu hareket netsizliğini ortadan kaldıracağını ifade eder. Siz bu üç fotoğraftan bir, herhangi birini seçebilir ve onu referans alarak hareket netsizliğini ortadan kaldırmayı isteyebilirsiniz. Bütün bu seçenekler bittiğinde sağ alt köşedeki Tone in A C R'a basmamız gerekir. Artık fotoğrafımız önce Photoshop'un içine alındı. Daha sonra da şimdi Camera Raw'un içine alınacak. Camera Raw'un içine alındığında artık fotoğrafımızın otuz iki bit H D R hale getirildiğini görebiliyoruz. Son derece detaylı, renklerin canlı olduğu bir durum var. Artık burada Camera Raw'da fotoğrafınızı dilediğiniz gibi işleyebilirsiniz. Ancak ben videoyu daha çok uzatmamak için sadece Auto seçeneğine basıyorum ve fotoğrafın bu şekilde işlenmesi beni tatmin ediyor. Bu haliyle OK diyerek fotoğrafımı Photoshop'un içine alıyorum. Şimdi aynı fotoğrafı bir de Lightroom kullanmadan doğrudan dizinden Photoshop'un içine alacağım. Sonra da yine H D R Pro'yu kullanarak sekiz bit H D R yapacağım ve bu iki fotoğrafın ara-, arasındaki farklara da hızlı bir şekilde bakacağız. Bunun için Photoshop'ta gidiyorum. Automate seçeneği var. Buradan Merge to H D R Pro seçeneğini seçiyorum. Bu bize H D R yapacağımız H D R Pro ile işleyeceği fotoğrafların nerede olduğunu soruyor. Browse seçeneğine giriyorum.
Fotoğraflarımı buradan seçiyorum. Her üçünü de Open diyorum. Fotoğraflarım buradaki listenin içerisine geldi. Daha sonra OK diyorum. Tıpkı az önce Lightroom'da fotoğraflarımız seçildikten sonra olduğu gibi Photoshop'ta yeni bir dosya açıyor. O dosyanın içerisine fotoğrafları alıyor. Bunları hizalıyor ve daha sonra H D R Pro ortamına açıyor. Az önce gördüğümüz pencerenin aynısı. Şimdi tek fark olarak ben otuz iki bit değil de sekiz bit olarak işleyeceğim ve kendiliğinden yaptığı bu detayı buradaki herhangi bir detaya dokunmadan OK diyerek açıyorum. Photoshop H D R haline getiriyor ve fotoğrafımız artık H D R oldu. Şimdi bu ikisinin arasındaki farka bakacak olursak sizler de her iki fotoğraf arasındaki renk ve ton farkını, hatta yüzde yüz büyütmede detay farkını görebileceksiniz. Dolayısıyla bu yöntemi kullandığımızda bizler hem renk açısından daha fazla tona sahip hem de detay açısından daha fazla detaya sahip fotoğraflara sahip olabiliyoruz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, umarım bu yöntem hoşunuza gitmiştir. Daha fazla detay almak istediğiniz durumlarda minimum iki ya da üç kare çekerek bu yöntemi kullanabilirsiniz. Gelelim sürprizlerimize. Nereden çıktı bu sürpriz derseniz, ben bu videoyu hazırlarken on bin abone barajını aşmam için son kırk beş abone gerekiyordu. Belki de sizin izlediğiniz şu anda bu barajı aşmış olabilirim bile. Adet olduğu üzere bin abonede fotoğraf hediye etmiştik. Yine adet olduğu üzere on bin abone içinde hediyelerim olacak. Ama ondan önce kanalımızla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bu kanalı yaklaşık iki sene önce hayata geçirdim. Öznesinde fotoğraf olan ve bilgi paylaşımı yoluyla ilgilenen, izleyen herkesin geliştiği bir ortam yaratmayı hedefledim. Bildiklerimi paylaştım, bilmediğim konularda ahkam kesmemeye gayret gösterdim. Bundan sonrasında da bu çizgide devam etmeyi planlıyorum. Gücümün yettiği yere kadar elbette.
Kanalımızı ilk günden bu yana sahiplenerek abone olan, izleyen, izlettiren, beğenen, paylaşan, yorum yapan siz tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Bundan sonra da birlikte fotoğraf öğrenmeye ve birbirimizi geliştirmeye devam etmeyi diliyorum. on bin abone şerefine sizlerle on hediye paylaşmak istiyorum. beş abonemize Udemy'de yayınladığım kurslardan diledikleri bir tanesini hediye edeceğim. Böylece ömür boyu ücretsiz o eğitimi kullanabilecekler. Diğer dört abonemize ise elli çarpı yetmiş santimetre boyutlarında basılmış imzalı fotoğrafımı kargo karşı ödemeli olarak göndereceğim. Son bir tane fotoğrafı ise yine geçen hafta canlı yayına ve canlı sohbete katılan arkadaşlara söz vermiştim. Onlardan birisine hediye edeceğim. Bu hediye çekilişine katılmanız için yapmanız gereken tek şey, eğer şimdiye kadar abone değilseniz kanalımıza abone olmak ve aşağıya mail adresinizi içeren bir yorum bırakmak. Zaten aboneyseniz sadece mail adresinizi bırakarak katılabileceksiniz. Herkese şimdiye kadarki destekleri için kucak dolusu teşekkür ediyor. Çekilişte bol bol şans diliyorum. Gelecek hafta başka bir videoda bambaşka bir içerikle tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.